Delikanlı ne yaptın? Sen mi olacaksın sünnet? Hadi bakalım. Ha. Hadi geçmiş olsun. Aferin sana ya, böyle çok cesursun yani.
Teşekkür ederim.
He? Ben teşekkür ederim. Hadi geçmiş olsun. Adın ne senin? Mustafa. Kaça gidiyorsun? Hadi aferin bakayım. Hadi geçmiş olsun şimdi. Aferin sana ya, böyle yüzün gülüyor ne güzel. Korkacak bir şey yok değil mi? Hadi bakalım. Siz de sağ olun.
Memnun olduk, sağ olun.
Sağ ol. Allah şifa versin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sünnet oldun mu? Hadi bakalım. Aferin sana. Hadi al bakalım. Geçmiş olsun. Acımamış değil mi? Aferin sana. Adın ne senin? Eymen. Hadi aferin sana.